لو لو حسنو حسنو قم قم حسنو قم بالي دستي قم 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 لو حسنو لو دفا ميلت كبه حسنو دواتا تو منو لو حسنو ديلانا ميمزنا سريك هيا يكتنا دناب چیچه عفرين دا ازو تليا قردنا لو حسنة لو حسنة أمان أمان حسنة أنا دلي.
Pochinki'ye iniş yaptık. Oy.
Bir üçlü var şuraya iniyor bak.
Görüldü.
O ne lan öyle?
Düşman görüldü. Görüldü.
Ece seçkin.
O düşman görüldü.
Ben oğlum alacaktım baktım gitmiş ya. Bir günde kaçırdım.
Adamın karısı var.
Kaçırılır mı lan o?
Güzel değilmiş oğlum.
Ece Seçkin'in sesi.
Çok iyi değil tabi de idare eder yine ya.
<laughs> Arkamda diyor. Arkamda diyor. Arkama.
Oy.
Ay arkasına.
Watch carefully until the end. I made my massacre.
Oğlum adamlar vurabilirim. Buraya mı gidecektim? Bir tane yedi benden.
Adam önümde kanka.
Bir tane de benden yemişti.
Sakin oyna.
Bot var önümde. Az siktir adam pusmuş Emirhan sağ, solunda solunda. La botu vuruyordum. Beni arkadan vurdu. Ödüm koptu amına.
Kaç lan kaç. Nasıl bir çiledir. Cana bak.
Benim kilimi çaldı ne yaptı ipne ya.
Adamlar Azrail, Cebrail ne yapmış bunlar? <laughs> Bot gelmişler.
He ya.
Ama böyle bir kaçış görülmedi dostum.
Panda kafası şart. Niye panda kafasını almadı bu? Can basacağım.
Bakalım da ben çıkalım ya.
Tırşoklara bak hele ya.
Olur kanka çıkak hadi, sıkıntı yok. Araba varsa eğer. Bot evi dolu da.
Yola mı ora?
Hmm.
Bir bakalım o zaman ya.
Araba varsa oynayak oraya direkt.
Bakacağım şimdi işte.
Az önceki kaçışım e, görmezden gelin.
Aracı.
<laughs> O kaçışı görmezden gelmesi gerekiyor dostlar. Mecburiyet yani.
Bir yelek arıyorum şu an ya sadece. Bir tane önümde gerçek. Abdullah'tı galiba aynen. Abdullah sıfır yedi kilise tarafında.
Ben bot evini oynadım ha Emrah.
Nasıl oynadın lan?
Aa tekmiş bu, öldü ya.
Değil mi?
Hmm.
Direkt gelebiliyor musun bu tarafa?
Kanka hemen geliyorum şunun lootuna bakıp on- otuz saniye oradayım.
Yelek bir olmasa.
Bekle araçtan hemen geldim dur.
Burada bir adam var, tamam mı? Şimdi kimler nereye pustu? Türk çünkü.
Ha geldim hemen.
Aldım Rocco adam varsa oyna direkt ya.
Nerede ama? Gel küçük küçük dersin biraz önce.
Ben birinci olamam ya. Bu muydu kanka?
Ya ya. Bu bottu.
Oğlum bir koşamadım lan size. dört yüz metre hala ya.
Lan bu.
Evet. La H S attım Rocco.
Abi gerçek işte.
H S attım saldım da. Tam tam sıkıntı yok.
Süpersin, süpersin.
Kanka geliyorum ya. Nasıl yetişemedim bir türlü ya.
Sıkıntı yok.
Evet canikler diyor ya. <laughs> Biz şu anlıkta evet basacağız. Aha. Şeye doğru gidiyoruz.
Thanks if you subscribed and like like.
Kesinlikle. Tokyo'ya doğru gideceğiz de adamlar pusuyor abi. Pusmasa var ya, böyle temiz bir oyun çıkarsa. Az önce mesela yine pusuyorlardı, o temiz oyun çıktı. Yeni ekip sağlam. Yeni dostlar keşfettik diyor. Bizimki biraz on misal.
Geçen kafa.
Basacağız şimdi.
Bas kanka.
Aldın aldın aldın. Helal helal helal. Devam devam. Free misiniz be?
Fury yolunda ilerliyoruz kanka. Anneanneyi seviyorum. Bum. Fully yolunda, fully. Fully yolunda ilerliyoruz. Bu kankisi şimdi ne pusmuş.
Gördüğünüz gibi.
Dostlar, let's go.
Tam drop'a gidiyor. Bir, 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 bir. Drop'a gidiyor.
Ki hoş bu. Araba gidiyormuş. Güzel güzel güzel. Oy, araba geliyor.
Abi, aynen.
Arabayı kafa atar bu. Bizim ekip biraz manyak. Ay söylemedi demeyin.
Oo bir de fişek attılar lan oradan. Gördüm nereden gördüm.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Düşman görüldü, gidiyoruz.
Bekle abi bekle. Sağdan yukarı çıkarken sıkın tamam mı?
Şu an tam yeriyim. Uy dur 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 dur.
Ne oğlum? Kaç takım var ama. Burada kaldım.
Ne oluyor lan?
Canını bas canını.
Ne oluyor lan?
Gel.
Süper şok.
Bas canını oynayalım oraya gel.
Vay. Şermote, şermote, şermote.
Hani kayada baydım.
Gördüm gördüm.
Kaç tane TikTok oldu?
Ne oluyor lan?
Araba geldi.
Araba geldi, araba geldi, araba geldi.
Sisteyin, sisteyin.
Ha.
Beni almanız lazım tek oluyor.
Tekmiş bu, tek, tamam, sıkıntı yok. Oğlum kaç kere baydık la, bizim iki baygın falan var sanıyorum ha burada.
La TikTok var. iki üç iki tanesinin ismi TikTok'tu herhalde de.
Aynen.
Kayıyor mayıyor.
Ya TikTok, ya Week Walk, Rock, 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 Rock. Değişik değişik isimler.
Oha oha lan sisin içindeyim.
Emirhan.
Oğlum.
Hile hile. Oo ben de vuruyor.
Sisin içindeyim, adam A K atıyor.
Ya neydi o öyle Emirhan? <laughs>
Kanka sisin içindeyim ha vallahi bak. Olduğum yere direkt attı adam.
Hile, yine hile.
Pis baga mı girdi diyeceğim de A K'le de ne bileyim öyle vurmaz biraz.
Al işte bak, e, böyle anlatabildim mi?
Vurabilir.
Ay yine hile bak.
Kanka vurursun A K'yle de yani sisin içine nokta atışı yapamazsın.
Böyle artık hani oyun bu hale geldi.
Yani arabayla kafa at bence. Soldan. Rocco yardım et. Sol sol aynı. Lan nerede?
La oğlum beni niye?
Lan nerede?
Ya yanlış atladım ya.
Arabadan atlamasa ölmeyeceksin ha.
Ee,
Hadi ama.
Son otuza mermiye otuz mermiye.
I'm out.
Ben
Need ammo. Need ammo.
bugünlerde oynayamıyorum ya. Niyeyse ya Emirhan.
Niye lan?
Bilmiyorum ki kanka ya. Hele dün var ya görsem bot gibiydim. Bugün gene biraz. Oğlum onlar daha ölmedi mi ya?
Nasıl yapacağız?
Son bir kaldı sanırım.
Daha var mı lan? Ben de kimse gözükmüyor. Emirhan bende kimse gözükmüyor lan.
<laughs> Mermileri. Yo yo bitti. Mermileri bitti, onu göster.
Böyle bir şey olamaz ya.
Ben de diyorum kime sıkıyor anla.
Böyle saçma bir şey görmedim ben arkadaş ya. Son yudum son.
Oğlum bu ara millete bana atıp duruyor lan. Benim iki üç tane arkadaşım ban, ban yedi. Kanka hesapları
Ya oyun atıyor direkt.
Videodan ben.
hesaplar beş altı bin lira hesaplar.
Son yudum ya.
Çocuklar, çocuklar gayet iyi oynuyorlardı yani. Bir de realde arkadaşlarım bak. Mümkün değil yani, ne hile ne config şey, iPad'le oynuyorlar zaten. Şeyin klanında hatta Barış Barış G'nin klanında çocuk.
Bu aralar baya baya atıyor ya.
Eski Azat G.
Hangisi adı ne? O ne lan? Görmedim hiç.
Yayıncı ya o da. O da şey, şey değil yani, çok bilinmiş biri değil.
O Parkta baksana lot yapmaya yardım etmeye geldi adam.
Ben de
Efendim kardeşim buyur. Efendim. Emirhan ben evet. YouTuber kanka Rocco.
I need consumables.
O kanka bir abonenizi alırım bu arada. Abonenizi kanka. Bir, bir adam en fazla bir abone olabiliyorsun. Kendin.
<laughs>
<laughs> adam bela ya.
P U B G Mobile Rock koymuş lan adı.
Yok. P U B G Mobile Rocco yaz, abone ol kanka. Bak istiyorsan oradan.
O kanka. Geliyor kardeşim geliyor. Canım kardeşim geliyor söyle. Rocco P U B G Mobile Rocco. Rojo. Atar mısın? Adamsın. Taşlarını kızlar yesin. Aynen. Azerbaycan bayrağıyla yargı dağıttım. Efendim kanka. Atarım kanka. İsmin ne? Tamam atacağım. Aynen aynen. Aynen aynen Rocco.
Let's go.
Allah dostlar burada da öyle. Adamlar.
Kanka V S atan atmak isteyen Emirhan ben kanka bu arada. Benle atmak istiyorsan
Abi merminin öyle sınırlı hareket etmesi ayrı bir dert.
Ne tamam.
Ve çantamın durup dururken dolması çok saçma kanka.
<clears throat> Parmak çoraplarımı gördün mü kanka?
Bende hiçbir şey yoktu.
ne bahane dediğin şey ne kanka onu anlamadım.
Çan- çanta kendi kendine doluyor. Hiçbir şey yok ki adam akıllı bende.
Lan oğlum çocuklar ne konuşuyor?
Senin, senin ismin ne? İsmin ne onu anlamadım. İsmini söyle. Oyundaki ismin. Ha o sen miydin? Okey tamam kanka. Rocco'yu söylerim atarsınız ya. Efendim kardeşim. Efendim efendim efendim. Allah'a emanet. Ya kapattım tümünü oğlum buraya bak. Abin yok abin gitti.
Tırşokçularda inecek var.
Rocco vurduklarından bir V S atmak istiyormuş Black.
Watch out.
Erdal sen kaça aldın lan o parmak şeylerini?
Okay.
Kanka benim vardı zaten yırtıldı da ben bunları kendim yaptım ya.
Hadi ya.
Vallahi on numara oldu ama.
Neyle yaptın? Çorapla mı yaptın?
Aynen. <clears throat> Babet çorap vardı onu, onu kestim yaptım kanka. Annem dikti.
Şeyden Trendyol'dan sipariş verdim.
Ne anlamadım.
Ama nereye koydum bilmiyorum. Adam tek tek sipar atıyor ya. Öyle bir şey.
Düşürdü vallahi.
Bir at kanka. Ne yapıyor lan?
Ya bak bak arkadaş. Şu oyuncudan kime ne hayır gelir? Allah aşkına.